Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Allahu Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem, Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizin ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Mübarek Ramazan-ı Şerif'in artık sonlarına elveda seslerinin yükseldiği vakte yaklaştık. Cenab-ı Hak bu Ramazan-ı Şerif ayını bizden hoşnut, razı ve memnun eylesin. Yaptığımız amellerimizi eksikleriyle, noksanlarıyla katında kabul eylesin. Tekrarına afiyet üzere cümlemizi nasip eylesin <clears throat> diyelim ve Bakara suresinden birkaç ayeti kerime okuyalım. Cenab-ı Hak istifade edebilmeyi nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. Ulaikellezîne işteravu dalâlete bil hudâ femâ rabihat ticaratuhum ve mâ kânû muhtedîn. Sadakallâhul azîm. Bu ayette Cenab-ı Hak bir takım insanların yaptıkları yanlış ticarete, alışverişe ve işin sonunda da zarar etmelerine dikkat buyuruyor. Ulaikellezîne, o kimseler ki işteravu dalale, dalaleti satın aldılar. Bil huda, hidayete karşı. Yani hidayet dururken dalaleti satın aldılar. İman dururken küfrü satın aldılar. Hak dururken batılı satın aldılar. Cennet dururken cehennemi satın aldılar. Fema rabihat ticaratuhum. Ne kötü bir ticaret, ne kötü bir alışveriş yaptılar diyor Cenab-ı Hak. Yani böyle bir alışveriş, böyle bir ticaret akıl sahibi bir insana yakışır mı?
Bir tarafta dünya, bir tarafta ahiret. Dünyayı tercih ettiler, ahireti sattılar. Bir tarafta cennet, bir tarafta cehennem. Cehenneme razı oldular, cenneti sattılar diyor Allah. Bir tarafta hidayet yolu, Allah'ın razı olduğu Kur'an, şeriat, sünnet yolu. Bir tarafta batıl, beşeri düzenler, sistemler, yollar. Ama onlar batılı tercih ettiler diyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla çok kötü, çok yanlış, çok zarar edici bir ticaret, bir alışveriş. Başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak yine bir ticaretten, bir alışverişten ama bu akıllı insanların ticaretinden bahsederken Estaizu billah ve minen nas men yeşri nefsehu ibtigâe merdatillah. İnsanlardan bazıları da var ki onlar da kendilerini Allah'ın rızasına sattılar. Burada kendilerini dünyaya satanlardan bahsetti. Orada kendini Allah'a, onun rızasına satanlar, yani Allah'ın rızasına talip olanlar, Allah'ın rızasını tercih edenler. İnna Allaha iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenne buyuruyor ya yine başka bir ayette. Allah kullarından bir takımlarıyla ticaret, alışveriş yaptı. Mevla Teala ben cenneti satıyorum dedi. Kullardan bazıları da ben talibim dediler. Karşılığında ne istiyorsun ya Rab? Mevla buyurdu ki efendim inna Allaha iştera minel mu'minine, bir defa iman edeceksiniz. İman eden müminlere bi emvalihim ve enfusihim, malınızı ve canınızı ortaya koyacağım. Bi enne lehumul cennet, karşılığında ben de size cenneti satacağım. Şimdi böyle bir alışveriş var. Cennet karşılığında maldan, candan vazgeçenler var. Öte taraftan da cehennemi tercih edenler, ahireti bırakıp dünyaya razı olan tüccarlar da var. Biz hangi tüccarlardan, hangi ticaret erbabından olmak istiyorsak tercihimizi, kararımızı ona göre verip yola öyle devam edeceğiz. Ama bilmemiz gereken bir hakikat var. Allah ayeti kerimede cenneti sattığını, kullarından bazılarıyla alışveriş yaptığını bize beyan ederken cennetin karşılığında da kullarından bir bedel istediğini ve aldığını ifade ediyor.
Eğer cennete talipseniz, eğer Allah'ın rızasını istiyorsanız o zaman bedel ödeyeceksiniz. Yani feda edeceksiniz bir takım şeyleri, fedakarlık yapacaksınız. Sahabe-i kiram diyorlardı ya hani, fidake ebi ve ummi, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Sadece anne babalarını mı? Her şeylerini feda ettiler değil mi? Onlar feda ederek, vererek, vazgeçerek sahabe oldular, kazandılar. Mevla buyuruyor ki kazanmak istiyorsanız siz de bir şeylerden vazgeçecek. Siz de bir şeylerinizi feda edeceksiniz karşılığında. Yani cennet öyle bedava elde edilecek bir yer mi? Elbette karşılığında bir şeylerden vazgeçecek, bir şeyleri feda edecek. Onların ne olduğunu Mevla söylüyor. Malınızdan ve canınızdan benim istediğim kadarını feda edeceksiniz. Şimdi şöyle sorsak, desek ki cenneti istiyoruz. Allah'ın rızasına talibiz. Sözüm ona biz de bu alışverişte cenneti isteyen tüccarlardanız. Peki bugüne kadar cenneti hak etmek için ne feda ettik diye sorsam, neyimizden vazgeçtik? Sahabe cenneti hak etmek, Allah'ın radıyallahu anhum ifadesine layık olmak için Allah onlardan razı oldu. Öyle diyor ya Mevla. Durduk yere Allah onlardan razı olmadı. Onlar Allah'ı razı etmek için nelerini feda ettiler değil mi? Nelerinden vazgeçtiler? Peki biz Allah'ı razı etmek, onun rızasını kazanmak ya da cenneti almak için neden vazgeçtik? Şöyle geçmişimize, mazimize dönüp bakalım. Herkes kendine sorsun, ben bana soruyorum. Neyi feda ettin bugüne kadar Allah için diye sorsam, neden vazgeçtin? Bak sahabe annesinden vazgeçti, babasından vazgeçti, servetinden vazgeçti, zenginliği terk etti, yerini yurdunu terk etti, evladını terk etti, yeri geldi hicret etti, yeri geldi öldü, öldürüldü, canından vazgeçti, karşılığında cenneti hak etti. Öyle değil mi? Sa'd bin Ebi Vakkas'a annesine dedi, ya din ya ben dedi, tercihini yap. Ya Muhammed ya ben dedi, olmazsa canıma kıyarım dedi. Ben Muhammed Aleyhisselam'ın kılına seni değişmem dedi. Annesinden vazgeçti. Mus'ab'a ailesi ya servetin dedi, Mekke'nin en zengin, en asil, en soylu ailesi.
Seni mirasımızdan mahrum ederiz. Tercihini yap. Elinin tersiyle milyon milyon dolarları bugünün ifadesiyle terk etti. Bak onlar terk ederek Mus'ab oldular, Sa'd oldular. Evladını terk eden, ailesini terk eden, yerini yurdunu terk eden, canından vazgeçen insanlardan bahsediyoruz. Sen Allah için hangi alışkanlığımızı terk ettik bugüne kadar? Ben bu alışkanlığımı, yani bu yanlış, Allah bundan razı değildir diye, Ya Rab söz, ha bu alışkanlığımı bir daha yapmayacağım diye bıraktığımız ne var geride? Ya da ben işte falanca diziyi, falanca filmi çok seviyordum. Bugüne kadar bütün bölümlerini kaçırmadım ama bundan sonra Allah için dizi seyretmeyi terk ediyorum. Bak sahabenin terk ettiği şeylerle bizden beklenen terk etmemiz gereken şeylerin kıyasını da Allah için yapalım. Efendim ben futbolu çok seviyordum. Falan takımın da fanatiyim, taraftarıyım, hiç kaçırmam. Ama Allah için bundan sonra taraftarlığı terk ettim. He? Misal diyorum ya. Ya da ben falanca partiyi bugüne kadar hiç başka partiyi seçmedim. Siyaset olsun diye söylemiyorum, misal olsun diye. Ama ben Allah rızası için bundan sonra bu partiyi terk ettim diyebilecek olduğumuz neyimiz var? Ben falancalarla beraber arkadaştım yıllardır ama bu arkadaşlar ahiretime zarar veriyor diye bu arkadaşları terk ettim. Ben falanca mekanlara, ortamlara takılıyordum ama bu ortamlar ahiretime zarar veriyor. Allah'ın razı olduğu ortamlar değil. Ben bu ortamları terk ettim. Yani Allah için vazgeçmeden, feda etmeden, fedakarlık yapmadan öyle cennet, Allah'ın rızası beklenmesin. Hazreti Ali radıyallahu anh hicret gecesinde Efendimiz onu yatağına yatırdığında canından vazgeçti değil mi? Canından vazgeçti. Pazarlık yapmadı. Bu işin sonunda bana bir şey olmayacak değil mi? Noterden tasdikli, imzalı belge almadı peygamberden. Ölümüne yattı. Bak onlar inandıkları Allah'ı razı etmek için canlarından vazgeçtiler diyor Allah Kur'an'da. Allah'ın rızası için nefislerini terk ettiler. Biz de bir şeylerimizi terk edelim. Allah emrettiği için, Ya Rab seni razı etmek için sen emrettin. Aha işte içkiyi terk ettim, kumarı terk ettim. Faiz, Az para değil yani, bugün yüzde bilmem 40'lardan 50'lerden bahsediyorlar, anlamam. Ama sen 100 veriyorsun, aylık 100 lirana hemen hemen ne kadar kar payı ya da faiz diyelim ona veriyorlar. İyi paralar, cazip paralar ya da işte efendim bankalar ne veriyorlar? Promosyon veriyorlar. Adam akıllı paralar. Sen şimdi ya Rabbi ben senden korktuğum için, sırf senin rızanı gözettiğim için faiz haramdır dediğin için promosyon almıyorum. Faizde param varsa aha çekiyorum. Bir şeyler yap. Ahirete yarın gittiğinde Mevla benim için ne yaptın diye sorduğunda, hani kulum benden cennet istiyorsun da tamam da ben de sana vermek istiyorum da ne karşılığında vereyim sana cennet? Ne yaptın da ne istiyorsun benden? Söyleyecek bir şeylerimiz olsun. Ya Rabbi ben senin için şundan vazgeçtim, senin için şunları yaptım diyebilecek bir şeylerimiz olsun diyelim. Meseluhum kemeselillezî istevkade nâra. Şimdi bu ayet, okuduğum ayet, münafıkların yanlış tercihlerinden. Yani onlar dünyayı, dalaleti tercih ettiler, ahireti kaybettiler. Onların özelliklerinden bahsediyor Mevla. Onların misali var ya diyor Cenab-ı Hak, İstevkade nara, ateş yakan, gecenin karanlığında etrafını aydınlatmak için ateş yakan bir adamın misali gibidir. Hani gece karanlığında af buyurun yabanilerden zarar görmemek, etrafını görmesi için ateş yakan birini düşünün. فَلَمَّا أَضَاءَتْ مَا حَوْلَهُ, ne zaman ki ateş etrafını ışıklandırıyor, aydınlatıyor, dolayısıyla o da ondan istifade ediyor, rahatlıyor. Zeheballahu binurihim, ama Allah onun ateşini giderdi. Onun yaktığı ateşi Allah söndürdü. Ve terekehum fi zulümatin, ve Allah onları karanlıklara terk etti, bıraktı. La yubsirun, görmez. Göremezler artık diyor. Yani bir misalle Cenab-ı Hak münafıkların halini bize arz ediyor. Gece karanlığında ateş yakan bir adam düşünün. O ateşten belli bir süre istifade edecek. Ama Allah onun ateşini söndürdü mü nasıl karanlıkta kalır? Ulema diyor ki bu şu demek, münafıklar dilleriyle iman ettiğini söylerler mi? Biz gavuruz demiyorlar değil mi bu münafıklar? Halbuki kalpleri kafir, inanmamışlar. Ama lisanen Müslüman olduklarını söylüyorlar ya, dilleriyle iman ateşini yaktılar. Yani etrafındaki insanlar onları Müslüman zannediyorlar. Dolayısıyla Müslüman memlekette bunlar kendilerini Müslüman göstererek İslam'ın aydınlığından istifade ediyorlar.
Müslüman göründükleri için bunlara kız da veriliyor. Halbuki ben gavurum dese Müslüman kızlarla evlenme hakları yok. Ben gavurum dese Müslüman anne babanın mirasından hak sahibi olamazlar. Ben gavurum dese dünya nimetlerinden istifade edemez. Bu millet onlara destek vermez ama Müslüman görünüyor. Karanlıkta ateş yakmış adam gibi yaşadıkları müddetçe İslam'ın güzelliğinden istifade ederler. Ama Allah ışıklarını söndürecek. Ne zaman? Ölüm anında ışıklar sönecek, karanlıkta kalacaklar diyor Cenab-ı Hak. Herhalde ondan mıdır bilmiyorum. Hani Allah onların ışıklarını söndürecek diyor ya. Bunlar öldükten sonra ölülerin arkasından ne diyorlar? Işıklar içerisinde uyu. Anlıyorlar Allah bunun dünyada ışığını tamam söndürmedi ama bu ölünce bunun ışığı söndü Allah diyor. Onlar da temenni ediyorlar ışıklar içerisinde. Allah bir adamın ışığını, nurunu söndürürse Allah'ın söndürdüğü, karanlıkta bıraktığı birini kim aydınlatabilir? He? Işıkla, hangi ışıklardan bahsediyorsun sen? Visera'dan mı? Bizim bu ışıklar var ya, visera. Öldükten sonra ışıklar içerisinde kalacakmış. Kim yakacak senin kabrindeki ışığı? Ha onların aslında anlamadığı ışık var onların kabrinde. Ama ateşin ışığı. Allah öyle olmaktan muhafaza eylesin. Allah onların ışığını söndürecek. Artık göremeyecekler. Kabirleri de karanlık, mahşerleri de karanlık. Efendimiz öyle buyuruyor ya, mahşer karanlık mı karanlık. Orada herkes imanı ve ameli nispetinde etrafı aydınlanacak. Müminlerin aydınlığında ayette Mevla buyuruyor ki, münafıklar diyor mahşerde müminlerin ardı sıra yürürken müminlerin ışığından, aydınlığından onlar da istifade ederler. Onlar da arkalarından yürürler. Ama Mevla o ışığı kesince karanlıkta kalırlar. Derler ki ya ne güzel sizin ışığınızda biz de geliyorduk. Onlara denilir ki bu ışığı biz dünyada hak ettik. Dönün dünyadan siz de ışığınızı alın gelin. Ahirette de karanlıkta kalacaklar. Kabirle onların karanlık hayatı başlayacak. Kim? İnanmadığı halde inandım diye piyasaya kendini satan iki yüzlü münafıklar.
Summun, Mevla devamında buyuruyor ki onlar sağırdırlar. Bukmun, dilsizdirler. Umyun, ama kördürler. Fehum la yerciun. Dönmezler diyor Allah. Ne müthiş, ne mübarek bir ayeti kerime ya. Münafıkları anlatıyor Allah. Öyle kalbi sabittirler ki ne görse gözleri inanmazlar. Kulakları ne duysa işitmezler. Dilleri hakkı söylemezler. Bugün de öyle değil mi? O günün münafıklarını anlatıyor Allah. Ama bu münafıklar dün de öyleydi, bugün de öyle, yarın da öyleler. Görmüyorlar ya, hakikati görmek istemiyor adamlar. Ne kadar anlatsan yok, duymuyor adam. Hani Kur'an diyor ya, çoban, af buyurun, sürüye, koyunlara, davara seslendiğinde, onlara bir şey anlattığında koyunlar çobanın dediğini anlar mı? Sadece ses duyarlar değil mi? Bu münafıklar da sen ne anlatırsan ses duyuyorlar, anlamıyorlar. Anlamak istemiyorlar. Sen ne gösterirsen göster. Görmüyor adamın gözü. Ya adama diyorsun ki bak güzel kardeşim, bu PKK dediğin, bu PYD dediğin, bunların siyasi uzantıları, bunları Amerika fonluyor, bunları Batı fonluyor. Bunların başlarındaki Ermeni asıllı adamlar, Apo dediğin adam Ermeni. Bunların bir derdi var. Nedir? 1000 yıllık bu memlekette kardeş kardeşe beraber yaşıyorduk. Bu kardeşliği düne kadar tarihinde Kürtler hiçbir zaman devlet olmamış ve devlet olmak gibi bir idealleri de olmamıştır. E şimdi ne oluyor size kardeş? Kürdistan diye bir hayalin peşine kapıldınız. Yani burada memlekette Kürtlere ayrı bir devlet, Lazlara ayrı bir devlet, Çerkes'e ayrı bir, hepimizin bir üst kimliği var. Asırlardır o bayrak altında kardeş kardeşe beraber yaşadık da ne oluyor şimdi size? Anlamıyor musun ya bu olayın arkasında? Senin de benim de düşmanım bizim birliğimizden, bizim güçlenmemizden rahatsız olan birileri var. Anlamıyor adamlar ya. Görmek istemiyor adamlar. Ne anlatsan ne söylesen vazgeçemiyor. Arkasında İsrail var diyorsun, Mossad var diyorsun, CIA var diyorsun, Amerika var diyorsun. Tırlar dolusunca silahı niye gönderdi? Babasının hayrına mı?
Yarın sana o bölgede varsay ki Irak'ta kurdurdu. Irak'a demokrasi getireceğim diye kandırdı. Aynı şeyi sana vaat ediyor şimdi. Aynı şeyi akıllanman için Irak mı olman lazım? Milyonlarca insanın canının kaybedilmesi, ırzının kirletilmesi mi lazım ki biz de anlayalım meseleyi? Gelin vazgeçin dediğin zaman kördürler diyor Allah, görmezler. Sağırdırlar, anlamazlar. Ne anlatsan ne söylesen boş. Ya bu memlekette hani birisi desin ki ben yanlışsam, bu memlekette memur olmak için bir insanın kimliğine mi bakıyorlar? Sen Kürtsün, kazanamazsın mı dediler. Siyaset yapmak istediğinizde ya başbakan çıktı sizden, cumhurbaşkanı çıktı sizden. Ne istediğinizde verilmedi size. Elektriğe yıllardır para vermiyorsunuz. Yollarınız bizim yollarımızdan güzel, barajlarınız. Yani bunu görmeyecek kadar fikri sabit dedik ya. Bir taraftan zehirlenmişler, vaktiyle birileri onlara yanlış yapmış. Eyvallah. Ama bu kıyamet sabahına kadar devam ettirilecek bir dava değil. Dolayısıyla sadece onlar mı? FETÖ'nün arkasında da CIA var. FETÖ'nün arkasında da Vatikan var. FETÖ da bir CIA Amerika projesi. Amerika'ya ben gitsem beni kabul eder mi? Sen gitsen seni kabul eder mi? 20 küsür seneden beri Amerika'nın en güzel yerinde kaç kilometrelik alanda beyler paşalar gibi etrafında Amerika donanması, böyle korunaklı bir adam. Anlamıyor musun ya, bu adam senden benden olsaydı bu Amerika buna sahip çıkmazdı. Bu adam bir Vatikan projesi, memlekette yapmak istediği belliydi. 15 Temmuz'da bize yaşattıklarını ama bir şekilde bunlara gönül veren insanlara anlatabiliyor muyuz? Görebiliyor mu? Ben bir tanesini rastlamadım şu ana kadar. Ben bu adamlara aldandım. Meğer bu adamlar projeymiş ya. Ya Lawrence'ler vardı tarihte. Osmanlı'yı çökerten, değil mi? Lawrence nasıl bir projeydi? Sarığıyla, cübbesiyle, kürsülerde insanlara dini anlatan, vaaz eden, kendimi diyor rolümü öyle kaptırdım ki hiç kimsenin olmadığı tek başıma kaldığım zamanlarda bile gece teheccüde kalkardım. Kim? İngiliz ajanı Lawrence. İnanmamış adam. Gece teheccüde kalkardım diyor. Niye? Rolüme hazırlanmak için. Şimdi bu FETÖ denilenin okuduğu Kur'an'a, yaptığı vaaza ağlayıp ağlatmasına mı aldanacaksın? Yoksa aşikare söyledi. Daha ne desin?
Efendim Cebrail'i çok severim. Hangi Cebrail? Mahalledeki Cebrail'den, bizim burada mukabele okuyan Hafız Cebrail'den bahsetmiyor. Cebrail aleyhisselam diyor hem de. Çok severim kendisini. Ama gelse bana dese ki biz parti kurduk. Efendim bize oy ver. Derim ki seni çok severim ama kusura bakma sana oy vermem. Bunu bir ahmak söylese, cahil söylese söylemez de bu söz adamı kafir yapar. Cebrail sana gelecek, diyecek ki senden şunu istiyorum da. Cebrail kendi kafasından gelir mi? Onu Allah gönderecek. Allah Cebrail'i sana gönderecek ve sen diyeceksin ki ben senin partine oy vermiyorum. Peki oy verdiğin partiler Cebrail'in partisinden daha mı kıymetliydi? Adama sormazlar mı? Ya bunu duydunuz kulağınızla. Kaleme aldığı eserinde diyor ki Muhammedur Resulullah şart değildir diyor. Belki imanın kemalat şartıdır. Ola sana Muhammed Resulullah dedirtmemeye, inkar etmeye çalışan bir zihniyetten dinler arası diyalog dedi. Yahudi, Hristiyan, Müslümanı toplayacak bir araya. Light bir İslam anlayışı. Bütün bunların hepsinin proje olduğunu hala anlamayacak, kendi halkına, vatandaşına 15 Temmuz gecesinde kurşun sıkacak, F-16'larla bomba yağdıracak ama benim sözüm ona Müslüman kardeşim hala kopamayacak, hala vazgeçemeyecek. Niye? Çünkü gözleri kördür diyor Allah. Böyle saplantılı olmaktan, böyle fikri sabit olmaktan Allah muhafaza eylesin. Hangi cemaatin içinde olursan ol, hangi siyasi görüşten olursan ol ama gözün kapalı olmaz, körü körüne bağlanma. Allah akıl vermiş. Doğruysa doğru olduğu müddet arkasından git ölümüne. Ama yanlış yaptığı zaman kusura bakma de, o yanlışın arkasından gitme. Allah hepimize bu manada feraset, basiret versin. Bu bizden görünen ama bizden olmayan, kalbi gavurdan yana olanlardan Allah bizi uzak eylesin. El Fatiha.